Sayın Başkan, 2 günlük sokağa çıkma yasağı dün bahsettiğimiz gibi doğru bir karar ama 2 günün bir sonuç vermesi mümkün değil. Yine de güzel havada teması kesmek için doğru bir karar ama çok acemice, çok kötü, çok hazırlıksız, çok ben bildim oldu şeklinde uygulandığı için perişan olduk. Dünyaya da rezil olduk. Dün de dediğim gibi 48 saatten korktuğumuz bulaşı 48 dakikada yaptık. Maskesiz yığınlar koşturdu. O koşanlara da hiç kusur bulmuyoruz. 2 günlük stoğu yoksa evde o insanları anlamak gerekiyor. Boşu boşuna kimse kendi hayatını tehlikeye atıp da kendini sokağa, markete atmaz. Ya evde süt alacağı bir çocuğu ya yaşlısı bir şeyi vardır, ondan dolayı gider. Tabii Süleyman Soylu'nun bu konudaki kötü yönetimi, özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuş olarak pelikan türünü sevenlerin önderlik ettiği, kendi içlerinde de ciddi bir eleştiri bombardımanına tabi tutuldu. Ama bir yandan da herkes biliyor ki bilim kurulu bunu ne zamandır söylüyor, şahsı bilir kuruluna kabul ettiremiyorlar. Yani meselenin kendisinde bir ortak akıl yerine tek adam yönetiminin odakta olduğu belli. Süleyman Soylu bugün gazeteleri açtığımızda gördük ki kendisini sarayın tepesine siyasi paratoner olarak atamış. Bütün tepkileri toplayacak, oradan topraklayacak, saray eleştiriden kurtulacak, Süleyman'ın da canını nasılsa saray kurtaracak. Çünkü Süleyman Soylu'ya gen soru veremiyoruz. Bu iş böyle bir durum olunca gen soru olmaz mı? Çıkıp kendi anlatsın, sonra da güven oyunu tazelesin. Ama şahsı bilir, şahsı bilir sisteminde o şahsını koruyor. Bütün sorumluluk bende, ben saçmaladım. Hakaretleri dahi kabul ediyorum. Çok haklılar. Aman tek adam rejimine kimse bir şey demesin. Meselenin kendisi tek adam rejimidir. Bunu tarih önünde not ediyoruz. Süleyman Soylu'ya da hak ettiği gen soruyu milletimizin vicdanında veriyor.